Fatih Belediyesi bayram coşkusunu yaşatmak için Ramazan bayramında klasik otomobillerle vatandaşlara çiçek ve şeker paketi dağıtıyor. Şimdi o noktaya gidelim ve detayları arkadaşımız Muratcan Öztürk'ten dinleyelim. Muratcan, söz sende.
İstanbul Fatih'te bir diğer adıyla Tarihi Yarımada'dayız ve burada eski bayramlar yeniden yaşatılmaya başlandı. Bu sabah itibariyle gerçekten bu bayrama bir sürprizle uyandı İstanbullular, Fatih'teki çevre sakinleri. Gördüğünüz gibi an itibariyle kameraman arkadaşım Yunus Yaman sizlere gösteriyor. Bir yanda Keloğlan, diğer yanda Bebe Ruhi, İstanbul beyefendileri, hanımefendileri ve yine klasik araçlar şu anda İstanbul sokaklarını turluyorlar. Özellikle tam kapanma sürecinde, pandemi döneminde bayramı evlerinde geçirmek zorunda kalan vatandaşlara böyle bir sürpriz hazırladılar. Bu sürprizin arasında tabii yalnızca geleneksel dikkat çeken kıyafetler yok. Bununla birlikte yine klasik araçlardan bahsettik ve aynı şekilde vatandaşlara bir yandan fesleğen, canlı çiçek, diğer yandan da şekerler dağıtılıyor. Yani 7'den 70'e herkesin sevinebileceği, mutlu olabileceği anlar yaşandığını söyleyebiliriz. An itibariyle burada gördüğünüz gibi binlerce çiçek hazırlandı, binlerce şeker hazırlandı günler öncesinden bu bayram coşkusunu yaşatabilmek adına vatandaşlara ve şu anda birer birer evlere getiriliyor ve pencerelerden sepetlerini sarkıtan vatandaşlar bu çiçekleri ve şekerleri alıyorlar. Bir yandan da gördüğünüz gibi şu anda bu sokaklarda, Fatih'in ara sokaklarında herkes şu anda pencerelere çıkan vatandaşlar, dışarıda neler olup bittiğini merak edenler böyle bir sürprize karşılaşmış bulunmaktalar. 120 kişilik bir ekip çalışıyor an itibariyle ve ikiye bölünmüş durumda Fatih ilçesinde ve Fatih'in tüm noktalarını dolaşmaya çalışıyorlar. Vatandaşlara bayram sürprizini bu şekilde yaşatmaya çalışıyorlar. Arka planda gördüğünüz gibi yine klasik araçlar söz konusu ve bir yandan şarkılar eşliğinde de Ramazan bayramının coşkusunun yaşatıldığını ifade etmekte fayda var. Bakın burada an itibariyle gördüğünüz gibi bayram denince akla çocukları sevindirmek geliyor tabii ki ve o çocuklar için de gördüğünüz gibi şekerler dağıtılıyor. Diğer yandan da yine aynı şekilde bayramları kutlanıyor ve çocukların da hoşuna gidebilecek o karakterler, edebi karakterler de teker teker adresleri dolaşıyor, kapıları çalıyor ve bayramlarını kutluyor gördüğünüz gibi. Toparlamak gerekirse İstanbul Fatih'te tabii tam kapanma sürecinde bu bayramda dışarı çıkamayanlar, akrabalarını ziyaret edemeyenler, özellikle gezemeyenler için büyük bir sürpriz olduğunu belirtebiliriz bu etkinliğin.